Herkese merhaba. Bugün Bayındır Dereköy'e gidiyoruz. Kaplıcalarıyla ünlü bir köyümüz. Bayındır'a bağlı. Çok güzel zeytin bahçelerinin arasına gidiyoruz. Harika bir yol. Şu dağlar falan olduğu gibi zeytin ağacı. Harika bir yer. Bu müthiş manzarayı sizin de görmenizi istedik. Arkadaşlar Dereköy'deyiz. Bayındır Dereköy. Burada Fatma Hanım kaplıcalarına geldik fiyat bakmak için. Annemle babamı gönderecektim, istiyorlardı kaplıcaya gitmek. Günlük 3 kişilik oda 130 liraymış. Mutfağı falan var içinde işte. O şekilde kendin yapıyorsun işte yemeğini, kahvaltını, her şeyini. Arka tarafta termal havuz varmış. Şimdi bize buranın sahibi orayı gösterecek. Böyle kocaman bir çınarın etrafına küçük küçük pansiyonlar yapmışlar. Kiraya veriyorlar. Üst kat var görüyorsunuz. Alt kat. Jeotermal su çıkıyor Dereköy'den.
Hmm.
Giriş burası galiba değil mi?
Evet. Bir bakalım içeriye.
Ayakkabıları çıkarıyor muyuz?
Buyur amca, geç istiyorsan.
Ayakkabıyla mı?
Çıkar çıkar. Gel bakalım.
Dur bakayım Ayşe'ye şöyle bakalım.
Ben giremiyorum.
Bu şekilde.
Burası mutfak var.
Bir tane televizyon var. Evet.
Gardırobu var.
Gardırop.
Mutfak banyosu.
Mutfak bayağı 130 lira.
Mutfağı burası.
Şurası neymiş ki? Tuvalet mi?
Tuvalet. Duş ve tuvalet herhalde.
Evet. Ha böyle şey. Küvet bu şekilde dolduruluyor. Anladım. Ben havuz derken bikarbonatmış %89.
Zaten şey sodalı su kokuyor burası. Evet.
Evet bu şekilde.
Böyle buraya gelince bir gel şurayı göstersene yine. Şey gibi, küvet gibi havuz var.
Küvet var işte.
Hı hı.
Küveti dolduruyorsun. Termal suyla.
Evet.
Bikarbonatmış galiba değil mi şeyi?
Efendim?
Bikarbonat. Hani orada girişte okudum da içindeki suyun içindeki şeyleri, özelliklerini okudum da.
Evet. Özelliğini.
Bir de buzdolap dışarıda.
Vallahi güzelmiş. Gayet iyi.
130 lira.
Günlük 130 lira. Evet.
Bu şekilde
Kişi kalınabilir yani. Sadece o kişilere ücret almıyor değil mi?
Fatma Hanım'ın kaplıcaları. Burası.
Sadece 130 lira günlük. Tamam. Güzel vallahi.
Biraz önce söylediğim buydu işte bak, bikarbonat kimyasal özellikleri bikarbonat %85, kükürt 5.6.
Hı.
Bu cilt hastalıklarına falan diye geliyor mu?
İyi tabii.
Bu hani sedef, egzama.
Evet.
Gelen oluyor mu o tarz hastalar?
Oluyor.
Hı hı. Neydi buranın adı? Fatma Hanım kaplıcaları.
Fatma ha.
Bu Bayındır'da termal su çıkan tek köy burasıymış. Amcanın dediğine göre çok da şeymiş, iyiymiş cilt hastalıklarına karşı burası, bu su. Ama odayı ne bileyim.
Gelen gelsin de. Pek şey yapmadım ben ya. Beğenmedim diyeyim. <laughs> Mutfak falan da küçüktü. Ama neyse burası böyle işte yani gelmek isteyen gelebilir. Evet. Kaplıcanın karşısında da böyle tezgahlar var.
Evet. Bir şeyler satıyorlar
Bir şeyler satıyorlar.
Köy ürünleri satan.
galiba.
Evet, erişte falan satılıyor herhalde.
Birisi zeytin satıyor.
Ne satıyor?
Birisi zeytin satıyor.
Ne satıyor anneciğim?
Zeytin.
Zeytin. Evet. Her yer zeytin ağacı zaten.
Evet.
Bak burada Vardar kaplıcaları da varmış Hüseyin.
Bak arkadaşlar.
Oranın da odalarına bakalım nasıl diye.
Bakalım.
Arkadaşlar. Bak şurada yukarı. Bir sürü zeytin ağaçları.
Wow. Harika değil mi Ece kayalar?
Evet.
Bu köyün aşağısında bir Ergenli diye bir köy var. Çok şirin bir köy orası da.
Evet.
Buradan dere akıyor.
O böyle acayip bir şey, bu kokusu.
Evet, kükür kokusu. Ben de diyorum bu ne koku ya, böyle bir tuhaf pis koku gibi geldi bana. Kenar çekil.
Kenara bulamam.
Biz alışık değiliz o kokuya.
Arkadaşlar o kokuyu koklaya koklaya midem ağrıdı.
<laughs> Midem mi ağrıdı? Bir de belediyenin bir işletmesi var ama o kapalıymış bu koronavirüsten dolayı. Aa, şurası çok güzel görünüyor. Bakar mısın şuraya? Güzel görünüyor. Ececiğim kenara çekilir misin? Burası da Vardar kaplıcaları. Bekle orada. Burası da ayrıca bir kaplıca herhalde. Bak burası da değişik bir kaplıca Ayşe Ece.
Artık o yanında diğer.
Buraların odaları nasıl acaba?
Ha, baktık hani fiyat aldık. Odalara baktık. Kalacakları odalara baktık.
Kaç tane var burada öyle şey? Bayağı var. 4-5 tane saydım gerçi ama.
Yok yok, üç tane var ya şu an.
3 mü şurası?
Belediye.
Ha burası belediyenin. Vardar, Fatma Hanım.
Üç tane var.
3 tane. Hem tamam. Ben şuraya ayrıca bir yer sandım da işletme sandım.
Benim yanımda bir köpek var. Ona bak.
Aynı bu binaya şu termal işletme yazan yere aynı.
Evet. Onlar kapalıymış ama belediye.
Kapalı. Burası da kapalı. Sadece Fatma Hanım var.
Ha, sadece Fatma Hanım açık. Çok sakin bir yer.
Arkadaşlar bakar
Çok sakin bir köy, harika. Ay o trafikten sonra yolda çok trafik vardı. O trafikten sonra gerçekten kafam rahatladı burada. Sakinliği özlemişim. Gerçekten biz oraya alışmışız ya. Orada böyle doğa içinde yaşamaya alışmışız, kuş sesleri içinde. İzmir'de artık kafamız götürmüyor. Çok trafik, çok insan, çok ev. Baş ağrısı yapıyor insanda. Burası da işte köyün meydanı.
Gayet sakin bir yer. İki tane kadın açmış sadece tezgah bugün herhalde. Yazın da güzeldir burası. Ama tabii kaplıca için kış tercih edilmeli biliyorsunuz. Yazın artık herhalde <laughs> dışarı sıcak, su sıcak.
Kalsın bu ikisi onlar iyi gelmedi.
Pişersiniz. Bunlar ne?
Kekik suyu bunlar.
Ha kekik. Aa, rengi niye farklı ya? Açık renk oluyor ya normalde.
Yok bir şey olmaz. Doğal o. Hiçbir şey yoktur içinde aslında.
Gözleri ne güzel teyze senin. Maşallah.
Al.
Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Kendim yapıyorum. Evet. Kantron yağı, bal.
Ha, bal.
Evet.
Çiçek balı herhalde değil mi?
Bu çiçek, bu çam balı.
Ne kadar?
50 lira.
50 lira. Şöyle bir bakayım.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sizin ürünleriniz mi? Sizin ürünleriniz.
Kolay gelsin.
Sizin ürünleriniz mi yani?
Bunlar aynı kendi.
Kendimizin çocuğum.
Ne kadar pahalı?
50. O çiçek balı, bu çam balı.
Bu çam balı. Bunlar ne?
Bunlar kekik suyu, bunlar şekerle, kolesterol, soğuk algınlığına bir
Bu ne? Börülce, börülce evet.
Börülce kurusu.
Kantron yağı.
Ha, börülce kurusu.
Yanıyor.
Kekik suları şey renkli olması tuhaf geldi bana. Hep böyle açık renk oluyor ya, su rengi.
Bunlar damlımı çocuk.
He.
Damlı bunlar, biz bunu tencerenin içine sırlarız, suyunu katar, üstünü tencere, o içini bir tane daha tencere koyarız. Etrafını hamurla sıvarız böyle.
Hı hı.
Üstü kapağın üstündeki suya ısındım alırız, ısındım alırız, damlımı teri.
Evet. Ha, ısı. Ha, damlama.
Zehir gibidir bunlar, içemezsin.
Evet. Ama çok faydalı.
Ha. Çok faydalı. Koronaya bile geri geliyor diyorlar.
Evet, kekik suyunu tavsiye ediyorlardı. Meydanı burası. Şurada kahvesinde bir şey yapalım mı? Çay içelim mi?
Evet tabii ki gelmişken birer çay içelim.
Ece, sana ne alalım?
İnternet varsa tabii bakarım.
Gazoz içecek mi?
Evet.
<laughs> Evet var.
Ama hiçbir şey içmek istemiyorum şu an canım.
Ay çınar ağaçları ne güzel ya. Burası var ya, yazın çok püfür püfürdür.
Evet ya. Evet. Çok güzel, çok güzel bir yer. Hadi gelin.
Ben hiçbir şey yemek istemiyorum nedense.
Tok musun?
Evet. Hiçbir şey yemek istemiyorum.
Bir tane göstereyim. Arkadaşlar bir tane tarhana aldım. Buradaki teyzeden.
Kaç para o?
20 lira yarım kilosu. Kendisinin yaptığı tarhana olduğunu söyledi. Toz tarhana. Deneyeceğiz bakalım. Genelde güzel çıkıyor. Teyzeninki de güzeldir. Afiyet olsun bize.
Bak burası, bu bina Ergenli köy halkı tarafından imece ile yapılmıştır. Daha devam ediyor tarafa doğru. Camisi falan da var bu tarafta.
Ben çaylarımızı söyleyeyim.
Ayşe de bir tane köpek buldu, şimdi onu seviyor. Biz de kahve içiyoruz burada. Köyün kahvesinde.
Yavaş yavaş çevirebilirsiniz.
Nasıl bağırıyordu? Gergindi.
Evet, ceketinden korktum.
Ha.
Ceketten yaptı.
Korktun mu sen? Gel. Gel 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 gel.
Hayır. Arap.
Allah seni bak. Küçük cins mi bu?
Evet.
Kucağıma alabilir miyim?
Ay çok.
Sen?
Tamam tamam. Ne oldu ne oldu ne oldu?
Hayır. Hayır.
Ne oldu?
Hayır. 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 Hayır.
Bir şey olmadı değil mi?
Hayır. Hayır. Tamam. Yok bir şey. Tamam, yok bir şey.
Çok sinirli ya, agresif.
Tamam, yok bir şey.
Niye bu kadar gergin acaba?
Ceketten korkuyor, ceketten.
Ceketten mi korkuyor?
Ceketten korkuyor herhalde.
Aa.
Hayır. Arap.
O zaman herhalde bir aslan herhalde ona.
Bak abla bak. Bak abla bak. Bak.
Olabilir.
Bak bak bak.
<laughs>
Olmaz. Olmaz.
Adı ne?
Arap diyoruz biz.
Arap. <laughs> Siyah köpeklerin klasik ismi. Değil mi?
Evet. Zaten konulan bir şey yok ki.
Evet.
İncik boncuk, başka bir şey yok.
Evet.
Öğrenelim fiyatını falan, bir geldik.
Dereköy'de gezmeye devam ediyoruz. Meydanındayız, köy meydanında.
Hiç sessiz.
Şurası restoranmış, kahve galiba.
Arkadaşlar sessiz, sakin. Sadece kuşlar ötüyor değil mi?
Evet, sadece kuşlar ötüyor.
Hiç insanlar...
Odun kesiyorlar herhalde, değil mi Ece?
Hı. Arkadaşlar bizim şehrimizde hiçbir susmuyor. Böyle konuşuyor, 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 konuşuyor. Değil mi anne? Bizim şehrimizde hiçbir tane bile kuş sesi duyulmuyor.
Evet anneciğim.
Değil mi?
Evet.
Sadece
Bu arada zeytinlik sorduk biz. Köye yakın yerlerdeki zeytinlikler dönümü 100 milyarmış. Daha biraz da dağda olanların dönümü ise 25 milyar diyor. Birazdan bir köy evi bakmayı düşünüyoruz. Sahibi gelirse eğer onu bekliyoruz. Şehirden gelenler de görüyorsunuz burada.
zeytinlik sahiplenmiş de.
Çay kahve içmeye geliyorlar herhalde buraya. Burası da böyle. Su sesi geliyor değil mi Ece bir yerden?
Bak şuradan geliyor.
Burası çok serin oluyormuş yazın.
Arkadaşlar bakın şuradan geliyor, ben gördüm.
Aa evet. Orada bir şeyler oluyor. Toplantı mı var, bir şey mi var?
Hayır bir şey olmaz. Burası burada okul gibi.
Ay buradan çok güzel su akıyor Ayşe Ece. Bakar mısın anneciğim?
Evet bakalım gel.
Harika bir yer.
Gel.
Mükemmel.
Bak, bak ağaçlarda.
Ay bu köye çok bayıldım ben ya. Çok güzel bir köy.
Ağaçlarda büyümüş bakın bakın. Suyun kenarında büyümüş.
Ay müthiş bir köy. Çok güzel. Hadi gel Ece bu tarafa gidelim.
Yukarıda Kızıloba köyü var. Biliyorsunuz daha önce Kızıloba'ya gitmiştik.
Eski göstermiştik.
Evet, Kızıloba'ya gitmiştik. O dağ köyü.
Evet.
Oranın tabii ayrı bir güzelliği var ama buraya bayıldım, bu köye.
Şehir, evet burası ama bizim şehirde herkes hiç sessizlik yok değil mi?
Evet. Bazı evlerde burada şey varmış, hani jeotermal ısınma sistemini biliyorsunuzdur. Bazı evler kendi evlerine jeotermali getirmişler ve o şekilde ısınmayı sağlıyorlarmış. Aslında bütün Bayındır'a bile yetebilir aslında belki ama herhalde belediye ilgilenmiyor mu artık bilmiyorum.
Arkadaşlar
Efendim anneciğim.
bilmiyorsanız annemin şeyini internetten bakabilirsiniz.
Evet, internetten bakabilirsiniz.
Araba geliyor anne. Anne araba geliyor.
Tamam, kenara çekildim. Ha, burası şeymiş ya, orman işletme şefliğiymiş. Bu kadar insan ne yapıyor acaba? <laughs> Şey oluyor herhalde. O tarafa doğru ne var acaba? Bir gezebilir miyiz?
Toprak yolu var, baraj yolu.
Baraj mı var o tarafta?
Bakalım.
Yok, baraj yolu var.
Ha, baraj yolu.
Baraj yolu o taraf.
Ha, tamam. Burada bitiyor o zaman.
He?
Köy burada bitiyor o zaman yani. Gezi.
Daha buradan ileri gidiyor, daha bahçe arasında evler var.
Ha, evler var ama şey yok değil mi? Tesisler falan yok.
Yok.
Tamam, teşekkürler.
Şuraya bakalım mı?
Böyle devam ediyormuş.
Arkadaşlar şuraya bakalım mı?
Nereye anneciğim?
Şuraya. Merak ettim.
Orası şeymiş. Baraj yoluna giden bir yolmuş.
Bakacağım ya merak.
Ama sonra geri dönemeyiz. Çok uzak. Ya fazla uzaklaşmayalım. Birazdan o evi falan bakmaya gideceğiz.
Evet.
Sahibi inşallah gelir.
Acaba arkadaşlar
Fiyatı da bakalım ne diyecek.
burada ne oluyor?
Acaba ne oluyor? Arkadaşlar acaba ne oluyor?
<laughs>
Ece yukarı çık kızım. Bayındır'ın herhalde en yeşil köyü burasıdır. Her yer çınar ağaçları. Arka tarafta zeytin ağaçları var. Ama bu köy çok güzel, müthiş. Aa Ece, kaplumbağaya bakar mısın?
Kaçalım. Hemen kaçalım. Nerede kaplumbağa?
Kenara koyalım mı, ezilmesin. Ay.
Kaplumbağayı kurtarayım mı?
Aa hayır.
Oh.
Üstünden geçecek diye çok korktum.
Yani.
Ha, tamam bu tarafa doğru gidiyor. Kaç.
Çabuk git.
Dur, yanında duralım da ezmesinler ya.
Kaplumbağa.
Şuna bak ya, hızlı hızlı gidiyor ha. <laughs> Bayağı hızlıymış.
Ya kaplumbağa değil. Kirpi çıktı. Kaplumbağa değil. Sonra kirpisine çıktı.
Burada anne şekiller bu çok.
Geri geri mi geliyor? Bu ağaçlar tabii şimdi yazın var ya, yemyeşildir ve harikadır ya burası.
Bakın. Arkadaşlar bu da hiç korkmuyor.
Şu an bile harika yani. Şu anda bile çok güzel.
Bakın bakın. Bu da hiç korkmuyor.
Aferin be, geçti karşıya.
Ya
Korktu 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 Ece. Bırak kaçılsın, gitsin hadi. Suya doğru gidiyor galiba oraya.
nereye gidiyor?
Yuvası var herhalde orada, bak bak.
Herhalde bu su kaplumbağası herhalde.
Evet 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 evet. Hadi gel gidelim.
Ben kaplumbağayı biraz daha izleyeceğim.
Evet arkadaşlar, Dereköy'ün ara sokaklarını geziyoruz. Görüyorsunuz, dağlar sırf zeytin ağacı. Dağların üç tarafı dağlarla çevrili bir yer. Ama aynı zamanda çok yeşil ve sulak bir köy. Ara sokakları da gördüğünüz gibi diğer gezdiğimiz köylere göre daha farklı, daha geniş, daha birbirinden ayrı evler. Hadi Ece gel bu tarafa gidelim. Bakın üç tarafı dağ. Çok güzel bir köy. Çok ferah bir köy. Burayı çok sevdim. Çok sulak, yeşil. Bayındır'ın belki de en yeşil ve en sulak köyü burasıdır. Bilmiyorum öbür yerlerin. Belki vardır yine böyle sulak ama buraya bayıldım. Sen?
Ben de.
Evet.
Tavuğun sesini sandım biliyor musun?
Telefonu da sallamamaya çok dikkat ediyorum. Cep telefonuyla çekim yaptığınız için biraz sallama olabiliyor tabii. Artık kusura bakmayın.
Arkadaşlar tavuğun sesini sandım biliyor musunuz?
Ne sandın?
Kurt.
Kurt mu? <laughs> Tavuğun sesini.
Gitti mi sandım?
Dereköy'ün içindeyiz işte, dediğim gibi biraz önce de. Bu tarafa doğru görüyorsunuz. Sola doğru Kızılaba, Sarıyurt. Sağ tarafa da Turan ve Bayındır merkeze gidiyor. Buradan da herhalde buraya gidiliyor. Buradan gidiliyor. Bu zeytin ağaçları, dağlardaki zeytin ağaçları hepsi sahipliymiş. Biz dedik herhalde kendi bitmiştir. Hepsi dikmeymiş ve sahipliymiş. İnanılır gibi değil gerçekten. Şuradakileri görüyor musunuz? Şuralar sırf zeytin ağacı. Ve hepsi sahipliymiş ya. Oralara nasıl çıkıyorlar, topluyorlar acaba?
Evet acaba nasıl çıkıyorlar?
Bu bahçe nasıl Ece?
Çok güzel.
Bak çiçek açmış ağaçlar.
Arkadaşlar bizim hani ikinci içeride ev baktık var ya, orası gibi.
Hı.
Buradan nasıl çıkıyorlar yani?
Yusuflu mu? Yusuflu köyü mü?
Yusuf'la. Hayır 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 hayır.
Yusuflu hiç güzel, ne bileyim ya.
İki yani.
Hiç güzel demeyeyim de şimdi ayıp olmasın.
İki yani iki Richard'a baktık hani.
Ha o şey ama o Muğla'daki.
Richard ev baktığımız yer.
Buradaki yer çok kaygandı ya anne.
Evet.
Acaba burası da kaygan mı?
Burası daha ferah ya. Evler böyle dip dip olmasını sevmiyorum ben. Burası bayıldım. Bunun bir altında bir Ergenli diye bir köy var. Orası da güzel. Bak orası da çok sık değil evler birbirine. Ece bak. Arıcılık yapıyor galiba.
Anne şirinliğine bakın.
Kovanlarına bak. Hey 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 hey. Niye avlıyorsun? Aa, kaç tane var? Hepsi de küçük cins bak. 4 tane. Hadi gidelim.
Bak anne şu üçü. Bak anne üç tanesi uslu.
Evet uslu.
Lan
Burada kayrak taşıyla yapmışlar. Buranın kayrak taşı meşhur. Bütün her yerde kayrak taşı görebilirsiniz. Amca da burada odun kesmiş görüyorsunuz. Sanat eseri yapmış yani, istiflemesi süper amcanın. Burası da amcanın evi herhalde. Taş ev. Baksana ne güzel istiflemiş odunu. Şurada da karşıda bir ev var.
anne belki bugün yine parka gideriz.
Şöyle çeviriyorum. O kadar yakın değil evler.
Anne acaba bugün yine parka gider miyiz?
Parka mı?
Evet yani bizim evin yakınındaki parka diyorum.
Gideriz. Tamam.
Belki deyin için topladığım çiçekler onunla görüşürüm.
Tamam. Burası da taş ev. Kayrak taşından yapılmış. Hep küçük cins köpek var değil mi Ece burada? Büyük yok.
Ama biraz önceki nasıldı?
Çok tatlıydı.
<laughs> Arkadaş Arap evet.
Arap mıydı adı?
Onlar Arap diyorum.
Ara sokakları da çok güzel ya. Meydana kadar güzel yani, ara sokaklarına da bayıldım. Çok güzel bir köy.
Arkadaşlar bunlardan topladım. Neyse.
Bakayım.
Bu yaprak arkadaşıma götüreceğim.
Ne yapacaksın bunları? Hı?
Çiçekleri için bunları vereceğim ona.
Evet. Herkes ağaç kesiyor vallahi burada Ece.
Yazık bir ağaçlar.
Budamaz ay buduyorlar ama. Budadıkları ağaçları da odun yapıyorlar kış için. Bak orada da bir tane abi şey yapıyor. Testereyle.
Çok fazla ağaç topladım yani.
Elektrikli testereyle kesiyor.
Bunu koysam işte.
Bu ev boş bak.
Evet, terk edilmiş.
Burası çok güzel olurdu. Yapılsa değil mi Ece?
Evet, çok.
Merkeze de yakın bak. Merkez hemen şurası. Tık. Şey de geliyor. Bayındır otobüsleri de geliyor buraya kadar. Aa, otobüsü sürekli söylüyorum. O büyük avantaj yani. Arkadaşlar. Otobüs gelmesi büyük avantaj. Bizim Muğla'daki yaşadığımız yere Klas Antik şehire kadar geliyor sadece. O da bize 2 kilometre. Oraya kadar yürümek zorunda kalıyoruz. Her zaman yani arabayla gitmek zorunda değiliz. Sürekli arabayla git gel git gel. Bir pazara falan da gitmek için dolmuş aranıyor yani. Ama oradaki insanlar pek istemiyor yani. Alışmışlar onlar kendi araçlarıyla gidip gelmeye.
Toplu ulaşım şart bence. Fırını da var. Mis gibi ekmek kokusu geliyor içeriden Ece. Alıyor musun kokuyu?
Evet bana. Evet biraz önce almıştım zaten çıkarken.